Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Türk öğretmenler için artık söz bitti, sıra grevde. Değerli basın emekçileri, bugün burada sesimizi duyurmak üzere üçüncü kez bir araya geliyoruz. Kamuoyu Özel İtalyan Lisesi'nde Türk öğretmenlerinin maruz kaldığı ağır çifte standardı ve bu adaletsizliği daha önce yaptığımız açıklamalarla net bir şekilde görmüş ve öğrenmiştir. Artık sözün bittiği, somut adımların atılması gereken yerdeyiz. Bizler Türk öğretmenlerin karşı karşıya kaldığı bu ayrımcı tablonun derhal son bulmasını, öğretmenlerimizin hak ettikleri insani ve mesleki şartların bir an önce sağlanmasını talep ediyoruz. Peki hangi şartlardan bahsediyoruz? Aynı okul, iki farklı dünya uygulamasına son verilmesini istiyoruz. Türk öğretmenler İtalyan öğretmenlerle aynı koridorları paylaşıyor, aynı sınıflara giriyor, ancak daha düşük statü altında çalışıyorlar. Kurumlarda ücret farklılıklarının olması doğaldır. Makul sınırlar içinde kaldığı sürece buna saygı duyarız. Ancak bugün karşı karşıya kaldığımız tablo tam altı katlık bir uçurumu işaret etmektedir. Bu denli büyük bir farkı hiçbir teknik gerekçeyle açıklayamazsınız. Vicdani olarak izah edemezsiniz.
Öğretmenler burada, adalet nerede?
Öğretmenler burada, adalet nerede? Öğretmenler burada, adalet nerede?
Hiçbir açıklama altı kat fark izah edemez. Hiçbir açıklama omuzlarımıza yüklenen daha fazla ders yükünü haklı çıkaramaz. Hiçbir açıklama dayatılan çalışma koşullarını meşrulaştıramaz. Hiçbir açıklama kendi ülkemizde reva görülen daha düşük statüyü açıklayamaz. O halde soruyoruz. Bu ayrımcılığın sebebi öğretmenlerimizin Türk olması mıdır? Bizim itirazımız şudur. Bizim itirazımız İtalyan öğretmenlerin aldığı ücretlere değildir. Bizim asıl sorguladığımız ve cevabını aradığımız gerekçe şudur. Türk öğretmenler neden bu denli düşük ücretlere mahkum edilmektedir?
Mevcut adaletsizlik tablosu yalnızca ücretlerle sınırlı değildir. Ders yükleri ve çalışma koşullarının da derin bir çifte standart bulunmaktadır. Öyle ki meslektaşının yerine derse giren bir Türk öğretmenini ek ödenen mahrum bırakılırken aynı görevi yapan İtalyan öğretmeni emeğinin karşılığını alabilmektedir. Üstelik Türk öğretmenlerimiz çok daha ağır ders yüklerine ve ek nöbet görevlerine tabi tutulmaktadır. Peki biz ne istiyoruz? Tez-Koop-İş Sendikası olarak talebimiz açık ve nettir. Türk öğretmenlerinin ücretlerinde ülkemizde faaliyet gösteren eşdeğer yabancı okullardaki ücret standartları emsal alınmalıdır. Ayrımcı çalışma modelini terk edip eşit işe eşit ücret istiyoruz. Yoksulluk sınırının altında çalışmayı reddediyoruz. Nitelikli eğitimin sürdürülebilmesi için Türk öğretmenlerine hak ettikleri ücretin verilmesini istiyoruz. İnsana yakışır ekonomik ve sosyal haklar sahip olmak istiyoruz.
Sadaka değil, toplu sözleşme.
Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme.
Değerli basın emekçileri, İtalyan Lisesi'nde görev yapan Türk öğretmenlerimizin bugün içine itildiği bu durum elbette bir gecede ortaya çıkmamıştır. Okul yönetimi özellikle son yıllarda sistematik bir şekilde Türk öğretmenlere yönelik düşük ücret politikasını adım adım adaletsiz bir noktaya taşımıştır. Tartışılmaz bir mesleki kariyere yüksek bir birikim ve üstün meslek ahlakına sahip olan ve titizlikle bu görevi seçilen Türk öğretmenlerimiz kendilerine reva görülen bu muameleyi asla hak etmemektedir. Artık bu adaletsizliği ortadan kaldırılması gerekiyor. Buradan Milli Eğitim Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı yetkililerine açık çağrıda bulunuyoruz. Devletimizin ilgili makamlarından beklentimiz Türk öğretmenlerinin sahipsiz olmadığı hissetmelerini, mesleki onurlarını ve saygınlıklarını koruyacak irade net bir şekilde ortaya koymalıdır. Bu mağduriyetin giderilmesi ve okulda yaşanan hak ihlallerinin son bulması için yetkilileri ivedilikle göreve davet ediyoruz. Türk öğretmenlerimiz asla sahipsiz ve yalnız değildir. Tez-Koop-İş Sendikası olarak Üyelerimizin bu haklı davasında sonuna kadar yanındayız. Mücadelemiz kazanılım sonuçlanıncaya kadar ve adalet yerini bulana kadar bu sürecin takipçisi olmaktan asla vazgeçmeyeceğiz.
Sözleşme hakkımız, söke söke alırız.
Sözleşme hakkımız, söke söke alırız. Sözleşme hakkımız, söke söke alırız.
Değerli basın emekçileri, bir süredir okul yönetimi ile devam eden toplu iş sözleşmesi görüşmelerimizde uyuşmazlık tutuldu. Okul yönetimi ne yazık ki yaraya merhem bile olmayacak bir teklif getirdi. Okul yönetiminin en son bize getirdiği teklif şöyledir. iki bin yirmi beş yılı için yüzde sıfır, iki bin yirmi altı yılı için yüzde on beş, iki bin yirmi yedi yılı için yine yüzde sıfır teklifiydi. Mevcut ekonomik koşullarda bu teklifi kabul etmemiz mümkün değil. Gelinen son aşamada arabuluculuk sürecinin de bir anlaşma sağlanmamıştır. Bizler son görüşmelerimizde ifade ettiğimiz gibi müzakere masasında yapıcı tavrımız sonuna kadar koruduk. Şunun özellikle bilinmesini isteriz. Öğretmenlerimizin en büyük arzusu tüm enerjileriyle sınıflarda olmak ve öğrencileriyle buluşmaktır. Sınıfların boş kalması bizim asla tercih ettiğimiz bir durum değildir. Ancak eğitim ve öğretim faaliyetlerinin sürdürülebildiği tek taraflı bir fedakarlıkla değil, adil bir yönetim anlayışıyla mümkündür. Bu sürecin sağlıklı ilerlemesi ve eğitim faaliyetlerinin aksamaması konusundaki asıl sorumluluk okul yönetimine aittir. Öğrencilerimizin eğitimden mahrum kalmaması adına makul olan uzlaşma zeminini yaratmak yönetimin asli görevidir. Gelinen noktada yasal grev süreci artık kaçınılmaz bir aşamaya evrilmiştir. Çözüme dair sergilediğimiz tüm yapıcı yaklaşımların karşılıksız kalması nedeniyle grev kararı bizler için bir tercih olmaktan çıkmış, ertelenemez bir zorunluluk halini almıştır. Buradaki tüm öğretmenlerimiz grev kararını vicdanlarında ve zihinlerinde çoktan onaylamış. Bizler de bu haklı iradeyi Resmiyete dökmek adına önümüzdeki günlerde yasal süreci başlatacağız. Ancak altını önemli çiziyoruz. Bu grev sadece bir ücret uyuşmazlığı olarak görülmemiştir, görülmemelidir. Tez-Koop-İş Sendikası'nın yürüttüğü süreç basit bir pazarlığın çok ötesindedir. Bizler burada Türk öğretmenlerinin saygınlığını ayağa kaldırmak için mücadele ediyoruz. İşte bu nedenle bu grev onur grevidir. Bu grev mesleki itibarlarına sahip çıkan öğretmenlerimizin haysiyet grevidir.
İş ekmek yoksa barış da yok.
İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok.
Buradan velilerimize de sö- söylemek istiyorum. Velilerimizin haklı endişesini anlıyoruz. Biz sendika olarak çatışma, kaos veya eğitimin aksamasını asla istemiyoruz. Bizim tek amacımız hayatın gerçeklerine uygun bir uzlaşıyla masadan kalkmak ve öğretmenlerimizin tüm enerjilerini sınıflarına vermesidir. Okulu en temel en temelde var eden öğrenci ise veli de bu eğitimin vazgeçilmez paydaşı. Yapıyı ayakta tutan irade akademik mirasın teminatıdır. Velilerimizin taraf olması gereken konu yönetimden çözüm istemek olmalıdır. Çocukların yüksek standartta eğitimi umuduyla bu okula gönderen velilerden çözümü isteyen tarafta olmalarını bekliyoruz. Çocuklarımıza evrensel değerleri ve adaleti öğreten bir kurumun kendi içinde böyle bir ayrımcılığı kurumsallaştırması kabul edilemez. Velilerimiz bu okulu yüksek okul ücretleri ile finanse etmektedir. Okul yönetimi son dört yılda okul ücretlerini euro bazında yüzde üç yüz artırırken öğretmenlerin ücretlerine ise sadece yüzde otuz artışmıştır. Sormak en doğal hakkımızdır. Öğretmene yapılamayan yatırım nereye yapılmaktadır? Velilerimizi öğretmenlerimizin sorunlarını çözülmesinde etkilerinin neler olabileceğini biliyoruz. Ve onları da çözüm için okul yönetimine çağrıda bulunmaya davet ediyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Değerli basın emekçileri, buradan bir çağrıda okul yönetimine yapıyoruz. Gelin bu yanlıştan yol yakınken dönün. İnatla sürdürülen bu uzlaşmaz Tavır sadece öğretmenlerimize değil, kurumun köklü geçmişine, öğrencilere ve velilere, kısacası eğitimin tüm paydaşlarına telafisi olmayan zarar vermektedir. Beklentimiz lütuf değil, bir hakkın teslimatıdır. Masaya öğretmenlerimizin onurunu ve emeğini koruyan, akla, vicdana ve günün ekonomik gerçeklerine uygun, makul ve kabul edilebilir bir çözüm önerisiyle gelin. Bu sorumluluğu alın ve bu sorunu köklü bir şekilde ortadan kaldırın. Artık bu sürecin tek bir aşaması kaldı. O da grevdir. Bizi buna mecbur bırakmadan çözmenizi ve adaleti tesis etmenizi istiyoruz. Biz burada bu adalet meşalesini tutmaya devam edeceğiz. Sürecin sonuna kadar takipçisi olacağız. Değerli basın açık, basın emekçileri, son olarak bugün İtalyan Lisesi'nde yaktığımız bu adalet ateşi sadece bu kurumla sınırlı kalmamalı, tüm eğitim camiasına bir umut ışığı olmalıdır. Biliyoruz ki Türkiye'nin dört bir yanındaki özel okullarda ve vakıf üniversitelerinde görev yapan on binlerce meslektaşımız benzer güvencesizlik, düşük ücret ve ağır yükün baskısı altında ezilmektedir. Ancak unutulmamalıdır ki örgütsüz bir emek sömürüye her zaman açıktır. Çaresizliğin ve yalnızlığın tek ilacı ise örgütlü güçtür. Buradan tüm meslektaşlarımıza sesleniyoruz. Emeğinizin değersizleştirilmesine, mesleki onurunuzun zedelenmesine ve yalnızlaştırılmaya daha fazla sessiz kalmayın. Hak verilmez alınır, hak ise ancak omuz omuza verilerek kazanılır. Tez-Koop-İş Sendikası sadece bir çatı değil, emeğin ve alın terinin en güvenli kalesidir. Gelin bireysel kurtuluş arayışlarının çaresizliğini değil, sendikal mücadelenin sarsılmaz gücünü seçin. Bu vesileyle Türkiye'deki tüm özel okul öğretmenlerini ve üniversitelerde akademik üretim yapan değerli hocalarımızı hakları ve gelecekleri için Tez-Koop-İş Sendikası çatısı altında birleşmeye davet ediyoruz. Gelin bu sömürü düzenini birlikte değiştirelim. Emeğin değer gördüğü onurlu bir çalışma hayatını hep birlikte inşa edelim.
Hak verilmez alınır, zafer sokakta kazanılır.
Hak verilmez alınır, zafer sokakta kazanılır.
Bu vesileyle hiçbir zaman bizleri yalnız bırakmayan, emekçilerin sesi olan, sesimizi duyuran basın emekçilerine, temsilcilerimize, üyelerimize, sivil toplum kuruluşlarına ve tüm katılımcılara hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Yaşa.